Merhabalar sevgili gençler. Bugün sizlerle güzel bir olasılık sorusu çözeceğiz. Biraz ihtimalleri farklı farklı yollardan bulacağız. Onun için size mutlaka kazancı olacak. Bilgi Sarmal yayınlarından, denemelerinden aldığım bu soruyu birlikte inceleyelim. Hazırsanız bir başlayalım sevgili gençler. Öncelikle Cemre çantasının 3 haneli şifresini oluşturmak için şekildeki tuşları kullanarak her biri farklı satırda ve farklı sütunda 3 farklı sayıyı seçecekmiş rastgele. Ve diyor ki bana Cemre'nin bu 3 haneli şifreyi oluşturmak için seçtiği sayıların çarpımının çift sayı olma olasılığı kaçtır? Şimdi burası önemli sevgili gençler, çünkü biz 3 tane sayı seçeceğiz. Önce ne yapacağımızı bilmemiz lazım. 3 tane sayı seçeceğiz ve çarpımları çift olacak. O halde bunun bir tanesi, yani en az bir tanesi çift olmalı. Bir tane çift, iki tane tek olabilir hocam. Ya da iki tane çift, bir tane tek olabilir. Güzel. Ya da üçü birden çift olabilir. Doğru mu? Doğru. Ancak bunların hepsini hesaplamak yerine ben tüm durumdan burada olmayanları, yani her üçünün de tek olduğunu, yani çarpımlarının tek olduğunu çıkartayım. Tüm durumdan eğer ki arkadaşlar buradaki satırdaki ifadeyi çıkartırsam bana tam olarak istenen durumu verecek. Ama önemli olan burada tüm durumu hesaplamak. Şimdi tüm durumu 3 farklı yolla hesaplayalım. Tüm durum. Birincisi, biz zaten arkadaşlar burada 3 tane hane seçeceğiz. Birinci haneyi seçebilmek için 9 farklı seçeneğim var. Onun için oraya 9 yazıyorum. Mesela diyelim ki burada bir tane sayı seçtik. Örneğin 5'i seçtik. Bu durumda 5'in bulunduğu sütun ve satır gideceği için arkadaşlar ikinci hanemize tam olarak 4 seçenek kalacak. Mesela bu 4 seçenekten siz 3'ü tercih ettiniz. Bu da şu demektir. 3'ün bulunduğu satır ve sütunu da elediniz. Bu durumda son haneye yalnızca bir seçenek kalacaktır. Yani 9 kere 4 toplamda 36'ymış tüm durum. Şimdi ikinci yolla bulmaya çalışalım tüm durumumuzu. Yani şurayı bir temizleyeyim arkadaşlar. İkinci yolumuz da şöyle olacak. Siz satır satır gidebilirsiniz. Dersiniz ki hocam ben önce şu satırdan seçmek istiyorum. Toplam 3 tane seçeneğim var. 3 tane seçenek. Bu ikinci yol olsun tüm durum bulmak için. Daha sonra mesela buradan 1'i tercih ettim. Artık ikinci satırda 2 tane seçebilirim. 5 veya 6. 2. Diyelim ki buradan da 5'i tercih ettin. Artık 3. sütun için bir tane seçeneğin kaldı yalnızca. Onun için 3 çarpı 2 çarpı 1. Ben şu an bunları seçtim. Bu bir şifre olduğu için 3 haneli sıralamayı da içeriyor. Onun için her bir seçtiğim üçlü 3 faktöriyel şekilde sıralanır. Ve bu da arkadaşlar tüm durumu yine 36 olarak verir. Ya da hocam ben direkt sıralamayı seçerek yapmak istiyorum dersem bu da şu şekilde olacak. Yine tüm durumu hesaplamak için şurayı siliyorum arkadaşlar farklı yolla. Üçüncü yol olarak da şöyle düşünebilirsin. Dersin ki ben önce sayıyı seçeceğim satırı seçeyim. Mesela 3'ün birlisi. Şu an satırı seçtim. Sonra bu satırdan 3'ün birlisi şekilde, çünkü 3 seçeneğim var, sayıyı seçiyorum. Bak ilk satırdan seçmemi tamamladım tüm durumları. Daha sonra diyorsun ki hocam bu durumda şu satırı kullandığımıza göre, yani bunlardan bir tanesi kullandığımıza göre geriye 2 tane satır kalıyor. Bu sefer ikinci haneyi seçeceğim satırı seçiyorum. Bak burası birinci haneydi.
Burası da ikinci hane. Burası da üçüncü hane. İkinci haneyi seçebilmek için satırımı seçtim. Satırımı seçtim ama hocam mesela az önce diyelim ki biz burada 5'i tercih ettik. Bunun bulunduğu satır ve sütun gittiği için ben seçtiğim ikinci satırda mecburen artık iki tane tercih yapabilirim. Yani 1, 3 ya da hangi satırı seçtiysek 7, 9 ama ikinci satıra iki tane seçenek kalıyor. 2'nin birlisi. Haliyle artık son satırdayız arkadaşlar. 1'in birlisi şekilde satırı seçeriz. Ve yine geriye kalan 1'in birlisi şekilde de sayıyı seçeriz. Burayı çarptığımızda da yine arkadaşlar bize 36'yı verecek. Aslında bunun biraz daha gelişmiş ve açıklamalı hali diye düşünebilirsiniz. Şimdi tüm durumu 36 bulduk bu cepte. Olasılık neydi? İstenen bölü tüm durum. Yani istenen durum bölü tüm durum. Peki gelelim istenen durumu. İstenen durumu nasıl bulacaktık? İstenmeyeni çıkartıyoruz. Şimdi istenmeyeni bulalım o halde. İstenmeyen dediğimiz tek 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 olması. Ama tabii ki buradaki farklı satır ve farklı sütunda olacak şekilde de ayarlamalıyız. Bunu oluşturacak, şurayı silersem daha net olarak görürsünüz. Bunu oluşturacak arkadaşlar çok fazla seçenek yok. Neden? Çünkü zaten sütunlar ve satırlar farklı olduğu için mesela 1'i, 5'i ve 9'u seçebilirim. Çünkü mesela 1, 5 ve 7'yi seçemem. Bu durumda aynı sütunda olmuş olur. Ya da arkadaşlar 3'ü, 5'i ve 7'yi aynı anda çalıştırabilirim. Bu durumda 1, 3, 5 veyahut da arkadaşlar 1, 5, 9 olur. Bunların 3 faktöriyel şekilde sıralaması olur. Yani 6 buradan, 6 da buradan değişik şekilde şifre oluşturabiliriz teklerle. Bu durumda 12 tane istenmeyen durum var. Bu durumda istenen durum tüm durumdan istenmeyen durum. Yani 12'yi çıkartmakla bulunur. O halde 36 eksi 12 yani 24 bölü 36 bizim için arkadaşlar sorunun cevabı, yani 2 bölü 3 bulunur. Umarım faydalı olmuştur. Burada tüm durumu bulmak önemliydi. İnşallah bir katkı sağlamıştır arkadaşlar. Başarılar dilerim. İyi çalışmalar. Beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim.